Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüler geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, ayrılmaz ikililerin en son paylaşımlarını YouTube kanalımda ilk kez siz izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, mutlu kalın.